Manisa Şehzadeler Belediye Başkanımız Gülşah Durbay'a atılan adi iftiranın karşısındayız.
Cumhuriyet Halk Partisi 81 ilde ve Zonguldak'ta ortak basın açıklaması düzenledi. Toplantıya Zonguldak Belediye Başkanı Tahsin Erdem, Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Devrim Tural, Kadın Kolları Başkanı Nazan Pulat, belediye meclis üyeleri ve il yöneticileri katıldı.
18 yaşından bugüne dek Cumhuriyet değerlerini savunmak için partimizin her kademesinde mücadele eden, gençlik kollarımızda yetişmiş, bizlerin yoldaşı ve kardeşi olan Gülşah Başkanımıza 81 il örgütü olarak sahip çıkıyor ve kendisine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz.
Cumhuriyet Halk Partisi Manisa Şehzadeler Belediye Başkanı Gülşah Durbay'a yönelik yapılan iftiranın karşısında olduklarını ifade eden Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Devrim Tural, konuyla ilgili tüm soruşturmaların başlatıldığını ifade etti. Durbay'ın geçmişten bugüne büyük çaba ile belediye başkanı olduğunu ifade eden Tural, 81 il olarak kendisine desteği istedi.
Gülşah Başkanımız gün geldi gözaltına alınan genç yoldaşları için adliye önlerinde sabahladı. Gün geldi partimize omuz vermek için çantasında bir kuru ekmek ile köy köy dolaştı. 31 Mart 2024 yerel seçimlerinde Manisa'nın en zor ilçelerinden biri olan Şehzadeler'de belediye başkan adayımız oldu. Örgütümüzle birlikte Manisa'da canını dişine takarak çalıştı, genç kız kardeşlerinin rol modeli, çocuklarının Gülşah ablası, Manisalıların evladı oldu ve imkansız denileni başararak genç yaşında Şehzadeler Belediye Başkanı seçildi. Gülşah Durbay, kadınların siyasette, iş hayatında ve karar alma mekanizmalarında daha aktif roller üstlenmesi gerektiğine inanan ve bu uğurda mücadele eden bir cumhuriyet kadınıdır. Türkiye'de kadınların kimlik mücadelesi her alanda olduğu gibi siyasetin de temel mücadelesidir. İstanbul Sözleşmesi'nde haksız ve hukuksuz şekilde çıkılmasının ardından kadına yönelik şiddet vakalarının artması hem fiziksel hem de psikolojik olarak daha da görünür hale gelmiştir. Kadına yönelik şiddetin bir türü olan psikolojik şiddet sadece evlerin içinde değil, siyasette veya iş hayatında kazanılan başarıların da hazmedilememesi sonucu mücadele edilen başka bir konudur. Söz konusu saldırı tüm kadına yönelik şiddet olaylarında olduğu gibi politik ve sistematik bir yapının sonucudur. Gülşah Başkanımızın verdiği büyük mücadeleler sonrasında zor bir hastalığa yakalandığını üzülerek öğrendik. Morale ve manevi güce en çok ihtiyaç duyduğu anda maruz kaldığı insanlık dışı saldırıyı kabul etmiyoruz. Gülşah Durbay bütün gücü ve kararlılığı ile görevinin başındadır. Cumhuriyet Halk Partisi'nin neferleri ve yol arkadaşları olarak bizler de onun yanındayız. Şu unutulmasın. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in liderliğinde girdiğimiz 31 Mart 2024 yerel seçimlerinde 47 yıl aradan sonra Türkiye'nin birinci partisi olduk.
Genel Başkanımızdan Anadolu'nun en küçük beldesindeki baba ocağında çay demleyen sade üyemize kadar tüm Cumhuriyet Halk Partililer omuzlarındaki ağır yükün farkındadırlar. Tıpkı 100 yıl önce olduğu gibi ülkemizi içinde bulunduğu siyasi, sosyal ve ekonomik buhrandan kurtaracak olan milletimizin sarsılmaz iradesi ve bu iradeyi kendine güç kabul eden Cumhuriyet Halk Partililerdir. Zor şartlar altında iktidar mücadelesi veren partimize, genel başkanımıza ve belediye başkanımıza karşı ahlaksızca saldıranların hangi siyasi partiye mensup olurlarsa olsunlar kişisel menfaatlerinden başka hiçbir şeyi düşünmeyen zavallılar olduğunu çok iyi biliyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi örgütleri olarak bu cinsiyetçi zihniyete karşı en ufak bir taviz vermeden mücadele etmeye devam edeceğiz. Şunu herkes çok iyi bilsin ki iktidar hedefine kilitlenmiş ve birbirlerine kenetlenmiş Cumhuriyet Halk Partileri hiçbir güç yolundan çeviremeyecektir.